Şöyle bir düşünelim. İçinde yaşadığımız bu dünya, yani sınırları belli, egemen devletlerden oluşan bu sistem ne zaman ve nasıl başladı? Eğer bu soruyu birilerine sorsak alacağımız cevap büyük ihtimalle net olur. 1648, Westphalia Barışı. İşte bu antlaşmanın modern dünyamızın temelini attığı söylenir. Gelin bu efsanevi anın arkasında ne var ne yok hep beraber bakalım. Bu iddialı sözler ünlü uluslararası hukukçu Leo Gross'a ait. Westfalya'nın 300. yılında söylenmiş bu cümle aslında antlaşmaya nasıl anıtsal bir anlam yüklendiğini harika bir şekilde özetliyor. Yani Gross'a ve onun gibi düşünenlere göre 1648 öyle sıradan bir barış antlaşması falan değil, kelimenin tam anlamıyla yepyeni bir dünya düzeninin doğuşu. Peki bu görkemli kapı aralandığında içeride gerçekten ne vardı?
Evet, yani ders kitaplarında okuduğumuz, genel olarak kabul gören hikaye tam olarak bu. 1648, egemen devletlerin sahneye çıktığı, her devletin kendi sınırları içinde en üstün güç olduğu ve başka kimsenin onun iç işlerine karışamadığı bir sistemin kurulduğu an olarak anlatılır. Kulağa ne kadar net ve düzenli geliyor, değil mi? Ama biliyorsunuz tarih nadiren bu kadar basit ve pürüzsüzdür.
Westphalia Barışı'nı hakkıyla anlayabilmek için önce o barışı getiren, hatta getirmek zorunda bırakan o korkunç yıkımı, yani 30 yıl savaşlarını anlamamız gerekiyor. Avrupa'yı adeta bir cehenneme çeviren bu felaket, kıtanın gördüğü en kanlı ve en karmaşık savaşlardan biriydi.
Bu rakam savaşın yol açtığı tahmini can kaybı. O dönemin nüfusunu düşündüğünüzde bu akıl almaz bir rakam. Bazı bölgelerde nüfusun yarısından fazlasının yok olması demekti. Ve bu ölümler sadece savaş meydanlarında olmadı. Kıtlık, salgın hastalıklar, katliamlar yüzünden milyonlarca sivil de hayatını kaybetti. İşte bu dehşet verici tablo, barışın neden bu kadar çaresizce arandığını bize anlatıyor.
Her şey bugünkü Almanya ve çevresini kapsayan Kutsal Roma İmparatorluğu'nda bir din savaşı olarak başladı. Bir tarafta Protestan prensler, diğer tarafta imparatorun başını çektiği Katolik güçler. Ama bu dini kavga çok kısa sürede Fransa'dan İsveç'e, İspanya'dan Hollanda'ya kadar Avrupa'nın bütün büyük güçlerini içine çeken dev bir siyasi satranç oyununa dönüştü.
Yani aslında bu savaşın tek bir sebebi falan yoktu. Dini farklılıklar fitili ateşleyen kıvılcımdı sadece. Asıl yangını körükleyen şey güç, toprak ve siyasi hırslardı. Şunu unutmayalım, Kutsal Roma İmparatorluğu dediğimiz şey bugünkü gibi tek bir devlet değil, yüzlerce küçük prensliğin, dükalığın, şehrin bir araya geldiği, imparatorun otoritesinin sürekli sorgulandığı acayip karmaşık bir yapıydı. İşte bu yapının içindeki güç kavgası bütün Avrupa'yı yutan bir yangına dönüştü.
Tamam, şimdi konunun en heyecanlı kısmına geliyoruz. O bize anlatılan Büyük Westphalia hikayesini şöyle bir masaya yatırıp efsanelerle gerçekleri birbirinden ayıracağız. Hazır mısınız?
İşte bütün bu analizin merkezindeki can alıcı soru bu. Yüzyıllardır bize anlatılan o hikaye, yani modern egemen devletler sistemini 1648'de bir tür büyük patlamayla başlatan o an. Acaba tarihsel bir gerçekten ziyade sonradan uydurulmuş güzel bir efsane olabilir mi? Efsanenin en temel direğiyle başlayalım, egemenlik. Bize ne deniyor? Westphalia egemenliği icat etti. Peki, gerçeklere bakalım ve işte ilk şok. Egemenlik kelimesi yani sovereignty, yüzlerce sayfalık antlaşmaların hiçbir yerinde geçmiyor. Evet, yanlış duymadınız. Metinlerin asıl derdi tüm dünya için evrensel bir ilki koymak falan değil, daha çok Kutsal Roma İmparatorluğu'nun kendi içindeki o karmakarışık yapıyı, prenslerle imparator arasındaki yetki dengesini yeniden düzenlemekti. Gelelim ikinci büyük efsaneye, sekülerizm. Güya Westphalia din savaşları çağını kapatmış ve siyasetten dini ayırmış. Çok modern bir adım gibi duruyor, değil mi? Ama gerçek şu ki, antlaşmaların daha ilk cümlesi en kutsal ve bölünmez teslis adına diye başlıyor. Yani metinler baştan sona dini referanslarla, dini kaygılarla dolu. Amaç dini siyasetten kovmak değil, farklı Hristiyan mezheplerinin bir şekilde bir arada yaşayabilmesi için yeni kurallar koymaktı. Bu seküler bir devrimden çok dini çoğulculuğun pragmatik bir şekilde yönetilmesiydi.
Ve son büyük efsane, modern devletler. Sanki o masaya bugünün Fransa'sı, Almanya'sı oturmuş gibi hayal ederiz. Oysa gerçekte imza atanlar Fransa Cumhurbaşkanı ya da Almanya Başbakanı değildi. Onlar Kutsal Roma İmparatoru, Bavyera Dükü, Brandenburg Elektörü gibi onlarca farklı ünvana sahip feodal krallar, dükler, prenslerdi. Kullandıkları dil bile geleceğe değil, geçmişe yönelikti. Amaçları yeni bir şey yaratmak değil, savaşın bozduğu eski düzeni ve hakları restore etmek, yani onarmaktı.
Peki, madem bu efsaneleri bir kenara koyduk, o zaman Westphalia gerçekte neyi başardı? Bu antlaşmaların somut ve kalıcı etkileri neydi? İşte şimdi daha doğru bir resim çizmeye başlayabiliriz.
İşte bütün olayın kilit kavramı bu. Landeshoheit. Bu Almanca terim, bugün anladığımız o mutlak, bölünmez egemenlikten çok farklı bir anlama geliyordu. Prensler kendi topraklarında vergi toplamak, başka devletlerle ittifak kurmak gibi çok önemli yetkiler kazandı, bu doğru. Ama hala Kutsal Roma İmparatoruna ve imparatorluk yasalarına bir şekilde bağlıydılar. Yani bu tam bir bağımsızlık değil, daha çok feodal sistem içinde benim de söz hakkım var demek gibi bir şeydi.
Öyleyse bir toparlayalım. Westphalia bir devrim değil, bir evrimdi. Modern devletler sistemini bir gecede sihirli bir değnekle yaratmadı. Ama o yöne giden yolda çok önemli bir kapı araladı. Papa ve imparator gibi herkesin üzerinde hak iddia eden evrensel otoritelerin gücünü zayıflattı ve gelecekteki diplomasi için çok önemli bir model oluşturdu, çok taraflı kongreler. Kısacası Westphalia bir başlangıç noktası değil, uzun bir sürecin en önemli duraklarından biriydi.
Peki, madem gerçekler böyle, bu efsane nereden çıktı? Aslında bu hikaye, anlaşmalardan çok daha sonra 19. yüzyılda yazıldı. Ulus devletler Avrupa'da yükselirken, tarihçiler ve hukukçular kendilerine temiz, net bir başlangıç noktası, bir tür doğum belgesi aradılar. İşte Westphalia bu modern dünya düzeni için mükemmel bir başlangıç hikayesi sundu ve geriye dönük olarak bu şekilde yorumlandı.
Westphalia efsanesini yıkmak bize aslında çok daha derin bir şey öğretiyor. Egemenlik, ulusal çıkar, iç işlerine karışmama gibi bugün temel kabul ettiğimiz kavramlar taşa yazılmış ebedi kurallar değil. Bunlar zamanla anlamı değişen, gelişen ve her dönem yeniden tartışılan fikirler. İşte bu bakış açısı günümüz dünyasını anlamak için de hayati önem taşıyor.
Ve işte bu soruyla bitirelim. Bize kesin gerçek diye sunulan bu büyük tarihi hikayelerin arkasını deşmek, onları sorgulamak, sadece geçmişi daha doğru anlamamızı sağlamaz, aynı zamanda bugünün siyasi gerçekliğini de çok daha derinlemesine kavramamıza yardımcı olur. Çünkü günümüz dünyasını şekillendiren kurallar, çoğu zaman sandığımızdan çok daha karmaşık ve tartışmalı bir tarihe dayanır.